Ben bu zokayı nasıl yuttum lan? Ha? Yazıklar olsun be. Benim gibi polis, benim gibi müdür olmaz olsun. Böyle emniyet amirine yazıklar olsun be. O arabalarda mal vardı değil mi? 3000 arabada.
Ya amirim, harbiden yapmayın. Vallahi yapmayın ya. Ya sen tanımazsın etmezsin o adamı. Sana oynamış işte kansız. Bu kadar basit.
Asiye!
Buyurun amirim.
Kızım, sen kapıdan mı bekliyorsun, bizi mi dinliyorsun?
Yok amirim.
Ne oldu? Müdür geldi mi? Götürüp benim istifa dilekçemi önüne verdin mi?
Verdim amirim.
Allah Allah. Allah Allah. Ah be canım benim be. Niye veriyorsun sen? Ha? Niye veriyorsun?
Ne dedi?
Telefonu çaldı, çıktı gitti.
Amirim vallahi mantıklı düşünmüyorsun ha. Bak bizi başsız bırakıyorsun. Çek istifan, ne var bunda? Vallahi babam da kızacak sana.
Kızsın. Haklıdır. Bütün meslek büyüklerim bana kızsın, istediğini söylesin. Herkesin hakkıdır. Bu saatten sonra bana ancak kargalar güler Barca. Ve bu makam gülünecek makam değildir.
Ya kim gülebilir size amirim? Yapmayın Allah aşkına yapmayın. Gözünüzü seveyim ya.
Yaptım bile. Hakkınızı helal edin çocuklar.
Allah Allah. Fesubhanallah.
Siz bana rağmen bu işi gayet güzel becerdiniz. Eminim ki bundan sonra ben siz çok daha iyilerini yaparsınız oğlum.
Nasıl yapacağız amirim ya?
Amirim, müdür bey sizi bekliyormuş.
Hani çıkmıştı kızım?
Bir adres geçtiler, orada bekliyormuş.
Gidelim. Bir güzel dayağımızı yiyelim. Sonra da bunları kendilerine takdim edelim. Hakkınızı helal edin.
Niye veriyorsun canım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.